Paylaşmak için aramıza katılan izleyicilerimize hoş geldin demek istiyoruz. Gördüğünüz gibi atmosfer muhteşem. Beklentiler ve heyecan zirvede. Tanıklık ettiğimiz bu muhteşem atmosferin oluşumunda mükemmel hava koşullarının da payı büyük. Koltuklara ulaşmak epey zorlu bir mücadele gibi görünüyor. Kapılarda toplanan büyük kalabalığa yetecek kadar giriş noktası olmadığına dair bir duyum aldık. Yine de müthiş bir enerjinin hakim olduğu statta herkes heyecanla maçı bekliyor. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı. Stat coşkuyla dolup taşıyor. Başta maçın tadını çıkarmaya gelmiş tarafsız seyirciler olmak üzere herkes için enfes bir karşılaşma.
Önemli neticeleri olmayacak mücadelede iki devin karşılaşmasını izlemek için bir aradayız ama normalde kulübedeki oyunculardan birkaçını sahada görme şansımızı düşününce heyecan artıyor, dinamik değişiyor. Bu oyuncular için neticelerin gayet önemli olduğunu söylemek mümkün. Bu da enerji seviyeleri ve genel isteklilik açısından iyi. Umarız rekabet tarzı açısından da iyi olur.
Aksiyon başladı bile. Benfica Bayern Münih'e karşı. Kaleyi deniyor. Ağları buluyor. Top ne kadar yön değiştirse de golün ismi değişmiyor.
The goal scorer for Benfica after 17 minutes is number 19, Andrea Belotti.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Bir dinlesene. Stadın dört bir yanından destek tezahüratlarını duyabiliyoruz.
Laimer. Belotti. Savunmadan başarılı bir performans. Müdahale gelmeseydi işlerin nereye gideceği hiç belli olmaz.
Ben arkaya koşma fırsatını değerlendirmesini mantıklı buldum. Vazgeçmeyeceğinden de eminim.
Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1. Evet, skor 1-0. Kimmi? Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Bayern Münih topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Evet ama bu oyun oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilincili hareket.
Ve şut geldi. Bir anlığına zaman dondu.
Laimer. Olise ve topu kaptırdı.
Az farkla da olsa devreye önde girmek her takımı mutlu eder.
Kaleye yaklaşıyor. Kim Min-jae topu oyunda tutmaya çalışıyor. Musiala. Laimer. Olise. Fırsat yaratmayı başardı.
2 added minutes has been indicated.
Geçmeyi başardı. Vuruyor. İşini güvenceye almak istiyor. Ve ilk devre tamamlandı. Heyecan dolu ilk devrenin ardından herkes ikinci devreyi sabırsızlıkla bekliyor.
İlk yarıyı önde kapatmalarında hücum hattının performansı tabii ki takdire şayan. Ancak orta sahadaki oyuncuların maç boyu yaptığı işleri de kimse göz ardı edemez. Gerçekten haklarını vermek lazım.
Benfica devreyi 1-0'lık üstünlükle kapattığı için memnun. İki uzaklardan deniyor. Çok da korkuttu diyemeyeceğiz.
Evet Gökhan, kendine öfkeli gibi. Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
Ito. Sane. Taç atışı kullanılacak. Musiala etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Laimer. Adeta şov yapıyor. Sane. Samuel Soares güzel yakaladı.
The attendance for this match was 70,987.
Ve müdahale geliyor. Laimer.
Belotti. Müller topun peşini bırakmıyor. Amdouni.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Belotti. Belotti. Bir şans daha. Çok güzel bir gol. İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar. Karmaşık planların değil, inadın ve azmin eseri.
Çocukken de böyle topun peşini bırakma derler ya hep. Aklında kaldı herhalde.
The goal scorer for Benfica after 70 minutes is number 7.
Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı.
Gerçekten ne yapacağı önceden kestirilemeyen bir oyuncu.
Substitutions taking place.
Hani senin tabirinle virtüöz orkestra şefi. En isabetli pasları en iyi hedeflere çıkarabiliyor. Rakibe sıkıntılı anlar yaşatabilir.
Benfica skoru 2-0 yapmayı başardı. İyi durumdalar.
Skor 1-0 iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark 2'ye çıktıktan sonra morallerin daha derinden etkilenmesiyle farklı bir hal aldı. Kazanan tarafın özgüveni de kaybeden tarafın burukluğu da artık daha belirgin.
Müller. Büyük farklı dışarıda.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Kaleci topu rakibe hediye etti. Yakalayabilir. Vites yükseltiyor. Büyük bir fırsat. Ve şut! Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Substitution.
Ard arda oyuncu değişiklikleri geldi. Pavlovic kale vuruşunu yakaladı. Çok yerinde bir müdahale oldu. Thomas Araujo topu uzaklaştırıyor. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Ve ilerliyor. Coman. Gnabry. Coman.
Çeşitlilik futbolun da tuzu biberi. Yaklaşımlarını değiştirip oyunu daha fazla açmaları gerekiyor.
Amdouni topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı.
Coman. Ve geriye iyi vurdu.
4 added minutes has been indicated.
Etkileyici bir gol. Uzatma dakikaları bitmek üzereyken ağları havalandırdılar.
Hücumda koşarken arkadan gelen topları değerlendirmek çok zor olabiliyor. Ama bence teknik açıdan kusursuz bir performans izledik. Son dokunuş inanılmazdı. Evet, sahaya bir anda bambaşka duygular hakim oldu. Şimdi bütün güçleriyle saldırmaları lazım.
Buraya kadar maç bitti. Hücum futbolu izlemeyi sevenler için muhteşem bir maçtı. İki takım da geri durmadı ve kazanmayı oynadı. Maçın kaderini ise yalnızca bir gol belirledi. Amdouni hem taraftarın övgüsünü hem de maçın adamı olmayı hak etti.
And we'd like to inform you now that the latest travel information is currently being